Merhabalar değerli Lucifer Roleplay ailesi. Bugün sizlere sunucumuzda bulunan tırcı mesleğini tanıtacağız. İlk başta F11 üzerinde bulunan tırcı ikonuna gelip mesleğe başlayacağınız yere gelebilirsiniz. Mesleği yapmak için üzerinizde bir tane tır olması gerekiyor. Eğer ki tırınız yoksa mesleği yapamazsınız. Önümüzde bulunan amcamızla iletişime geçip ilk başta mesleğimizi alıyoruz. Hangi işi yapacaksak onu alıyoruz. İşi aldıktan sonra dorsemiz arkamızda beliriyor. Dorsemizi aldıktan sonra F11'de yer işaretleniyor arkadaşlar. Biz yola koyulalım.
Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara.
Şimdi dorsemizi teslim edeceğimiz yere geldik. F11'de işaretli olan yerde gördüğünüz gibi yeşil bir marker beliriyor. Tırı markerın içine soktuğumuz zaman dorsemizi sisteme teslim ediyoruz ve siz oyuncularımıza kolaylık olması açısından girişte gördüğünüz gibi bir NPC var. Buradan NPC iletişime geçip tekrardan mesleği alıp aynı şekilde buradan devam edebiliyorsunuz.